Tır hadisesi. Şimdi bu tır hadisesinden ne çıktı ortaya? Tır hadisesinden Türkiye'nin işte teröre destek veren bir ülke olduğu görüntüsü ortaya çıktı ve ne yazık ki camianın yayınları, işte özellikle İngilizce yayınları dünyaya Tayyip Erdoğan'ın işte cihadist bir insan olduğu görüntüsünü yaymaya başladılar bile ve bu e, algı yaratılmaya çalışılıyor. Birleşmiş Milletler de büyük bir ihtimalle bir delil klasörü oluşturmaya çalışıyor.
E ama yapmasaydı şimdi yapanın hiç kabahati yok mu?
Neden yap?
<laughs> Yani siz öyle bir anlatıyorsunuz ki.
Yapmasa mıydı? İşte oraya gelince, Nazlı Hanım oraya gelince işte çok ilginç bir şey.
Evet.
Yani bir savcı, bir savcının nesine MİT kontrolündeki bir tırın, bakın Suriye'ye gidiyor.
MİT kontrolünde olduğunu bilmiyor ki.
MİT kontrolünde olduğunu öğreniyor.
Durduruyor, ihbar alıyor.
Öğreniyor. Geliyor diyor ki bizim ihbardan sonra, bakın ihbardan sonra ona diyor ki bak bu bizim kontrolümüzdedir, çek git diyor diyorlar.
İhbarda MİT kontrolünde demiyor. İhbar biliyorsunuz.
Yani bu bulaşma bize diyor. Akabinde bu yetinmiyor. Tekrar bu işi sansasyona yine sürüklüyordu ve bu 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 olayın bu efendim iki teşebbüsü var ve
İki teşebbüsü var savcının. İki teşebbüsü var. Birincisinde, birincisinde biliyorsunuz daha gelmeden
jandarmayı
Yani affedersiniz
jandarmayı gönderiyor.
sonra bizzat kendisi yaratıyor.
MİT, MİT sorgulanamaz mı? Böyle bir şey olabilir mi ya?
MİT, MİT'in kanununda MİT'in ama bakın MİT'in kanunu
E, MİT orada silah kaçırıyorsa silah kaçırmaya hakkı var mı MİT'in?
Yasa dışı, yasa dışı
Yasa dışı bir olay.
MİT'in kanununda bakın MİT'in kanununda bakın MİT'in kanununda zaten var, bu tür operasyonları yapabiliyor.
bir eylem ortaya çıktıktan sonra savcının yapacağı bir şey yok orada.
MİT'in kontrolündeki bir şeyi
Ama yasa dışı.
Yakalanmayacak.
MİT'in kontrolü hayır MİT'in kontrolündeki bir şeyi savcı denetleyemez.
Yakalanmayacak, evet. Mesele o.
Yok öyle bir şey. Yani MİT'in orada bakın orada bakın orada Türkiye'yi ne kadar zor duruma düşürmüş olduklarının e, bir, bir defa e, ben gö- görülmesi gerekiyor.
Yasa dışı bir eylemi denetler.
Ya bu resmen Türkiye'nin güvenliğine vurulmuş bir darbe oldu.
Türkiye'yi zor duruma düşüren, Türkiye'yi zor duruma düşüren burada MİT'e operasyon çeken güç.
Türkiye, evet MİT'e operasyon tabii ki.
MİT hakkında bu, bu cerrahi istihbaratı yapacak kapasiteye sahip olan güç.
Tabii ki MİT'e operasyon. İşte onu söylüyoruz. MİT'e bir birileri MİT'e operasyon. Şunu vurguluyorum. Bakın bu MİT'e yapılmış bu operasyon Türkiye'nin Suriye içerisinde her ne yapıyorsa hakkı vardır. Orada herkes var bakın. Mossad'ı var, C I A var, herkes var. Türkiye kendi
Tamam yeter.
Ama böyle böyle
Türkmenlerine bir yardım götürmeye
Çok az
yakalanmıyorlar.
çalışacak.
dakika kaldı. Buyurunuz Altan Öymen.
Bunu baltalamaya çalışıyorsun. Bu kimin adına yapılıyor?
Yasin Bey çok az dakika kaldı.
Bunun görülmesi gerekiyor.
Buyurunuz Altan Öymen.
<laughs> Şimdi Türkiye'de e, müesseselerin denetim altında tutulması kuralına herhalde MİT de e, tabi o şekilde bu şekilde ve ben bunun
Tabii. Yani siz aklınız alabiliyor mu? F B I, C I A, pardon C I A bir operasyon
Lütfen Yasin Bey artık.
aa, yakalandığı zaman bütün gazeteler de yazar, şey de olur.
yapıyor olacak ve F B I denetleyecek.
Yani yakalamadan bir şey yapıyorsa ayrı.